But if it, if he decides to do so, things will be happening in a blink of an eye.
Ukrayna ile Rusya arasında yaşanan askeri gerilim devam ediyor. Kiev yönetimi Ukrayna sınırından askerleri çekme ve Batı ile diyaloğa devam etme yönünde Moskova'ya çağrı yaptı.
And uh, Putin had an ambitious
Sosyal medya hesabından açıklama yapan Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba, Rusya yeni savaş istememe konusunda ciddiyse diplomatik girişimlere devam etmeli ve askerlerini sınırlarımızdan ve geçici olarak işgal edilen bölgelerden çekmeli, dedi.
Can be uh, better ensured.
Öte yandan NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Avrupa'nın enerji tedariği konusunda Rusya'ya fazla bağımlı olduğunu söyleyerek kıtaya tedarik seçeneklerinin çeşitlendirilmesi gerektiğini savundu.
And, and, and we are all ready to uh, step up and to do more.
İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss ise B B C'ye yaptığı açıklamada ülkesinin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i caydırmak amacıyla olası yaptırımları genişletebileceğini söyledi.
We can only challenge malign actors.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın gelecek hafta Putin'le bir telefon görüşmesi yapması bekleniyor. Avrupa sınırlarının güçlendirilmesine destek olmak için orduya talimat verdiğini söyleyen Johnson, Ukrayna sınırındaki hareketliliğin endişe verici olduğunu ifade etti ve Rusya'ya müzakereye devam çağrısı yaptı.
Can, of course, choose to use the N H S COVID pass voluntarily.
Diğer yandan A B D'li senatörler Rusya'ya yaptırım öngören tasarının yakın zamanda onaylanabileceğini söyledi. Senatörlerden Bob Menendez bazı yaptırımların işgal öncesi yürürlüğe girebileceğini kaydetti. Söz konusu yaptırım listesinde önde gelen Rus bankalar da bulunuyor.
Both two thousand eight and two thousand fourteen.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğine ilişkin Batı'nın ortaya attığı iddiaları reddeden Moskova, güvenlik garantisi talebi için NATO'dan açık bir yanıt beklediklerini belirtti.
Understanding that others do not believe.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, NATO bu konuda bir yanıt vermeye niyetli değilse bunun nedenini açıklamalı ifadelerini kullandı.
Реакции позитивной нет. А главным вопросом, я напомню, является...
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de Ukrayna krizinin ele alınacağı bir toplantı yapacak.
One vote in favour, three votes against.
Kanada'da Kiev Büyükelçiliği'nde zorunlu olmayan görevlerde bulunan personelini ve ailelerini geçici olarak geri çekme kararı aldı.
Russia has now moved much of its army from as far away as Siberia.